Arkadaşlar merhabalar. Ben Ankara Dil Akademisi'nden Ümit Hoca. 23 Ekim YDS ile ilgili sınav sonrasında kısa bir değerlendirme, ardından Tijen Hocam'la birlikte uzun bir sınavın değerlendirmesini yaptık. Ama bundan sonraki süreci nasıl götürmeliyiz? Bundan sonraki süreçte ne yapmalıyız? Yani 23 Ekim'e yönelik bizim bu sınava yönelik tavrımız ne olmalı? Bundan sonraki süreci nasıl yürütürsek başarılı oluruz? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bu sınav ciddi bir şekilde motivasyonunuzu düşüren bir sınav oldu. Ve şöyle bir şey oluştu. Acaba ben yapamıyor muyum ya, olmuyor mu? O kadar çalıştım, hazırlandım, ettim, kelime çalıştım, test çözdüm, deneme çözdüm. Niye olmuyor? Öncelikli olarak arkadaşlar bu sınavı doğru yere koyalım. Bu sınav kötü bir sınavdı. Kötü hazırlanmış bir sınavdı. Bakın zor sınavları ayrı bir tarafa koyalım. Zor bir sınava iyi hazırlanırsanız o sınavda başarılı olursunuz. Ama kötü bir sınava iyi bir şekilde hazırlansanız bile arkadaşlar hedefinize ulaşamazsınız. Peki kötü olan noktası ne? Öncelikle arkadaşlar bu sınavda toplam 14 tane çok kötü hazırlanmış soru var. Ve bizim maalesef kötü bir soruyla karşılaştığımızda onu atlayıp geçme gibi bir stratejimiz olmadığı için ya da bunu uygulayamadığımız için sınav esnasında aşırı derecede zaman kaybediyoruz. Sonrasında motivasyonumuz düşüyor, moralimiz bozuluyor. Sınavın geri kalanında da kısa bir süre kaldığı için yapabileceğimiz soruları da panikten yapamıyoruz. Peki bu 14 soru neydi arkadaşlar? Mesela 3 tane kelime sorusu. Mesela ağaç kökleriyle ilgili accessible, applicable çok kötü hazırlanmış bir soru. Bir de çok özel, yani bir ağaç köküyle ilgili ağaç köküne meyve, besinlerin alınması çok özel bir konu. Yani YDS'ye giren binlerce insana daha genel sorular, daha genel kelime soruları olması gerekir. Mesela Galler ve İngiltere ile ilgili bu insanlarla ilgili bir karşılaştırma yapılan soruda işte overtly, aleni bir şekilde, conclusively, kesin bir şekilde bunlar birbirlerine ikisinin arasında adaylar çok fazla kaldılar. Çok zaman kaybettiler, cevaba gidemediler. Yine aynı şekilde diğer bir sorumuz, diğer bir kelime sorumuz daha var. Diğer kelime sorumuzu da hemen hatırlatayım. Extracurricular activities, yani okul dışı aktiviteler. Burada da commitment kulağımıza çok oturan bir kelime olmadı. Yani baktınız evet doğru cevap bu ama çok adaylar zaman kaybetti bu kısımda. Şimdi 3 tane kelime sorumuz inanılmaz derecede zaman harcattı bize. Sonra bağlaç sorularımızın içerisinde yani 3 tane seçenek işte the more, the more, so that, such that'ler tamam ikinci boşluktan sonra cümle yok eleniyordu. Biz whether or'la both and arasında kaldık. Artık burada okuma devreye giriyordu. Ama hani paralel bir yapı gibi görünmediği için both and'i seçmekte zorlandı adaylar doğal olarak. Yani gerçekten zorlayıcı bir soruydu.
Prep soruları çok kötü hazırlanmıştı. Yani kasıtlı olarak öğrenciyi tuzağa düşürmeye yönelik hazırlanmıştı. Mesela enter var. Bakıyorsunuz sağ tarafta kan dolaşımının içine girmek, into var seçenekte. Sağ tarafta body yazmış, işte across var, throughout var, within var. Birden çok cevap olabilecek seçenek var. Yani gerçekten prep soruları çok ağırdı. Cloze test'in birincisi berberlerle ilgili olan, berberilerle ilgili olan normalde ama ikincisinde dinozorlarla ilgili de işte dramatically slightly ayrımını yaptırma. Yine orada cloze test'in içerisinde belki bu along with ifadeleri falan çok kulağımıza oturmuş olabilir. Bir çeviri sorusu inanılmaz berbat hazırlanmıştı. O kadar çok insanlar zaman harcadılar ki burada sınavın geri kalanında ciddi bir şekilde motivasyonumuzu düşüren bir soru oldu. İlaçlarla ilgili paragrafta mesela iki tane sorunun cevabı doğrudan paragrafta yok. Bir tanesi innovative drugs dediği ifadenin karşılığı yok. Mesela orada iki tane. Obsession paragrafında işte bu gündelik şeyler önlem alınmazsa işte takıntılara dönüşür. Cevap olarak verilmiş karşılığı yok. Çok çıkarımlara dayalı ifadeler. Bir diyalog sorusu şeyle ilgili işte tuhaf bir yaklaşımdan bahsediliyor psikolojiden. Çok kötü hazırlanmış bir soruydu. Yine restatement'ta köpeklerle ilgili soru çok kötü hazırlanmıştı. Ve yine arkadaşlar şeyde Roma rakamlarında hani kimono paragrafına takılanlar da var ama asıl İstanbul Boğaz sorusu gerçekten çok kötü hazırlanmıştı. Peki tamam, bunlar kötü hazırlandı. Doğru, kabul. Peki biz bundan sonraki süreç için ne yapabiliriz? Yani nasıl çalışabiliriz? Ne yapabiliriz? Onları konuşalım. Bölüm bölüm konuşalım. Şimdi önce strateji geliştirme diye bir not. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Şimdi önce strateji, sınava yönelik bir strateji geliştirmek ne demek? Arkadaşlar sonuçta bu bir akademik sınav. İki tane ayağı var. Bir tanesi kelime ve okuma ayağı. İkinci ayağı ise soru çözüm teknikleriyle birlikte strateji arkadaşlar. Şimdi teknik yaklaşımları bir kere çok iyi bilmelisiniz. Yani bir cümle tamamlama sorusuna baktığınızda soru kökünü iyi analiz edip seçenekte ne aradığınızı bilerek gitmek, soru kökündeki you bağlantısı cevapta you bağlantısına gitmek, son sınavda olduğu gibi. İşte baktığınızda zamansal zıtlığı görebilmek cümleler arasında, konu bağlantısı üzerinden gitmek, işte hormonların actions, eylemleri, hareketlerinden, görevlerinden bahsediyor. Aşağı gittiğimizde hormonların görevleriyle alakalı bir şey aramanız gerektiğini, yani bütün bunların hepsini teknik yaklaşımları çok iyi bilmeniz lazım. Mesela paragraf tamamlama Roma rakamlarına geldiğinizde konu limit yorum yapmayı, bağlaç geçişlerini fark etmeyi, işte paragraf tamamlama Roma rakamlarındaki o işte ilk cümlede Roma rakamlarında konu limit yorumu net belirleyip sonrasındaki cümlelerde o bağlantıyı takip etmek, işte limit belirlemek o kadar önemli bir şey ki mesela bu limitin belirlenmesi, konu limit yorumun belirlenmesi diyalog sorularında çok belirleyiciydi. Yani üst alt bağlantıları ilk konuşan kişiden konu ve limiti belirleyerek ilerleme. İşte diyalog sorularında bir tane çok kötü hazırlanmış soruları vardı. Diğer sorular ayarındaydı, kötü değillerdi arkadaşlar. Şimdi Teknik yaklaşımlara hakim olacaksınız. Yani bu teknik yaklaşımlar dediğimiz, özellikle belirtiyorum. Şunu gör, şunu yapıştır, şu olunca bu olur değil arkadaşlar. Yani bir çeviri sorusunda ana cümlenin öznesi, ana cümlenin yüklemi neresi? Neresi yan cümle? Ana cümlenin öznesi, yüklemi nasıl eşleştirilecek? İşte bir paragraf tamamlama, Roma rakamlarında konu, limit, yorum nasıl yapılacak? Cümle tamamlamada bağlaç, konu, referans ifade bağlantısı, işte tekrardan kaçın kuralı nedir? Bunların hepsini bilmeniz gerekiyor. Şimdi soru atlamaya geldiğimizde bu sınavda özellikle 14 tane soru çok fazla, aşırı derecede kötüydü. Hani soruya baktınız ya cevap çıkmıyor. Bizim çok stratejik bir şekilde davranıp işaretleyip devam etmemiz gerekiyor. Yani evet buna bir çarpı koydum, bu soruya tekrar bakacağım deyip sınavın sonuna bırakmanız gerekiyor. Çünkü siz bu soruyu çözeceğim diye normalde 1 dakikada 45 saniyede çözeceğiniz soruyu çözeceğim diye 3 dakika, 5 dakika, 7 dakika ayırdığınızda arka tarafta yapabileceğiniz soruları yapamıyorsunuz. Yani şimdi dönüş yapıyorsunuz, diyorsunuz ki hocam 3 paragrafı hiç bakamadım. Neden? Çünkü soruya takıldık. Yani bunu iyi bir şekilde oturtmanız lazım. Nasıl oturturuz bunu? Çok deneme çözmeniz lazım. Ama bu denemeler gerçekten sınav ayarında, sınav seviyesinde ve üstünde olmalı. Yani 3 tane deneme çözerek sınava giremeyiz arkadaşlar. 15 tane deneme çözerek sınava girmelisiniz. Bunların hepsi sınav ayarında olmalı. Video çözümleriyle birlikte izlemelisiniz. Teknik yaklaşımları kulağınıza oturtmanız gerekiyor. Yani soru atlama stratejisinin oturması için bol miktarda test ve deneme çözmek gerekiyor. Süreyle çözmek gerekiyor. Süre çok önemli arkadaşlar. Mesela süre kullanımına geldiğimizde önce bir Denizli'den bahsetmek istiyorum. Sınav cevaplama sıralaması diye. Şimdi biz bir sonraki sınava, bu elektronik YDS olabilir ya da Nisan'daki yazılı YDS olabilir. Ya bir soru cevaplama sıralamanız olması lazım. Yani ben nasıl çözüyorum? Mesela sınavın ilk 42'sini çözüyorum. İşte cümle tamamlamalar, çeviriler, çevirilerden sonra paragrafları atlayıp son kısma gidiyorum. En sona paragrafları bırakıyorum. Siz farklı bir şekilde çözüyor olabilirsiniz ama bunu standart bir hale getirmeniz lazım. Her sınavda farklı bir şey uygulayamayız. Ve niye özellikle benim önerim bu arkadaşlar? Herkes farklı bir şeyler önerebilir. İlk 42 ile başlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sınavın ilk 42 sorusunu bir saatte çözüyoruz ve 52,5 alıyoruz. O yüzden burası daha fazla dikkat gerektiren, hızlı, seri bir şekilde çözdüğümüz bir kısımdır. Sona bıraktığınızda çok yoruluyorsunuz ve birçok şeyi fark edemiyorsunuz. Şimdi süre kullanımına geldiğimizde sınavın ilk 42 sorusu, yani işte kelimedir, bağlaç, cloze testler, cümle tamamlama ve çeviri sorularına 1 saat ayırmamız gerekiyor. Burayı 70 dakika, 80-90 dakikalara taşıdığınızda arka tarafta paragrafa bakamayacağız demektir. Yani süre kullanımını çok iyi bir şekilde test ederek oturtmanız gerekiyor. Sınav seviyesinde, sınav seviyesinde denemelerle, sınav seviyesindeki testlerle. Yani şöyle bir şey olmasın. Mesela biz bir deneme yapıyoruz.
Öğrenci şöyle diyor, hocam nasıl bir deneme yaptınız ya, 60 aldım, böyle deneme mi olur? İşte ben şu dershanenin, şu kurumun, şu yayın evinin denemesini çözdüm, 95 aldım, sizden 60 aldım diyor. Gerçek sınava girip 60 alıyor zaten. Yani sınavların gerçekten sınav seviyesinde olduğundan emin olalım. Şimdi süre kullanımından devam edelim. İlk 42 için 1 saat dedim. Paragrafların sonrasındaki kısım için 45 dakika, paragraflar için ayırdığımız süre ise 75 dakika. Esneklikler olabilir. Yani mesela bir paragraf için ortalama 15 dakika diyoruz ama bir paragraf daha kolaydır. Onu 10 dakikada çözersiniz. Diğer paragraf daha zordur. Onu 18 dakikada çözersiniz. Bu şekilde dengelenebilir. Yani stratejimiz çok sağlam bir şekilde oturmuş olması gerekiyor. Şimdi sınava hazır mıyız gerçekten? Yani sınava ne kadar hazırız? Bir de onu da değerlendirelim. Şimdi bu sınavın en önemli ayağı okuma ve kelime. Niye? Ya çünkü ben eğer okuduğumu genel olarak anlamıyorsam zaten strateji, teknik yaklaşımlar işime yaramıyor. O yüzden yoğun bir şekilde okumaya maruz kalmanız gerekiyor. Ama önce okumasını öğrenmemiz gerekiyor. Peki okumasını öğrenmek ne demek? Arkadaşlar, akademik bir metni okuyabilmek için 1. Tense, 2. Edilgen cümle yapıları, pasif yapılar, 3. Modals yapıları, 4. Sıfat isim cümlecikleri, adjective noun clause ve bunların sadeleştirmelerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bakın bu bir sınav, bu sınav bir gramer sınavı değil. Ama ben okuyacağım bir akademik metni hızlı, seri bir şekilde okuyup anlayabilmem için bu gramer altyapısını oluşturmuş olmam gerekiyor. Yani önce o gramer altyapısı oluşacak. Ve bu gramer altyapısını sürekli okumayla, kelimeyle desteklemeniz lazım. Tek başına gramer anlatımıyla gramer sınavına girmiyorsunuz ki. Okuma sınavına, kelime sınavına, strateji sınavına giriyorsunuz. Sadece gramer olmaz. Yani bir taraftan gramer öğreniyorsanız onu sürekli okuma ve kelimeyle desteklemeniz gerekiyor. O gramer yapılarını göreceğiniz metinler olmalı. Ve bu metinleri arkadaşlar düzenli bir şekilde okumamız gerekiyor. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Hocam 3000 tane kelime ezberledim, yine olmuyor sınav. Zaten sadece ezber yaptığın için olmuyor. Niye? Çünkü metinde geçen tüm kelimelerin anlamını biliyorsun ama metni anlamıyorsun. Kelime sorusundaki seçeneklerdeki tüm kelimelerin anlamını biliyorsun. Sorudaki metnin içindeki tüm kelimeleri biliyorsun ama soruyu çözemiyorsun. Niye? Çünkü okuma yaparak kelime öğrenmemişsin. Yani her kelime çalışması okumayla desteklenmek zorunda. Bu anlamda yoğun okuma yapmak çok önemli. Peki ne okuyabiliriz? Ya arkadaşlar bu sınavlarda sınavların alındığı, yani bu sınavların son sınav için söylüyorum. Son sınavların alındığı kaynakları, ansiklopedileri, dergileri Telegram grubunda paylaşacağım bugün ve yarın arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. New Scientist.
BBC Science Focus, National Geographic. Bunlar ÖSYM'nin çok sık başvurduğu dergiler. Bu dergilerden okuma yapabilirsiniz. Mesela Gale'nin ansiklopedileri var. İşte psikoloji ansiklopedisi, bilim ansiklopedisi. Mesela bu ansiklopedilerden çok fazla soru geliyor. Ama buradaki okumaların amacı sadece şu olmamalı. Ya ben okuyayım da kelime öğreneyim. Hayır. Farkında okuma diye bir şey var arkadaşlar. Nedir farkında okuma? Şudur. YouTube'da farkında okuma yazdığınızda daha detaylı anlatımlar bulacaksınız ama hızlıca bir değineyim. Farkında okuma dediğimiz şey şu. Siz bir metni okurken içinde geçen bağlaçları, prepleri, referans ifadeleri, tense yapılarını analiz ederek okuyorsunuz. Yani although var, yarıya kadar okutun. Dedin ki ha oldu, zıtlık var. Cümlenin içerisinde bir zaman var, zamansal zıtlık oluşturulmuş. Miktar var, miktarsal zıtlık oluşturulmuş. İşte just as demiş, fiillerde benzerlik istiyor. Bakın burada fiil ne demiş? Develop fiili demiş. Şuraya geçtiğimde burada da evolve fiilini vermiş. Ha, fiillerde anlamca bir benzerlik var. Yani fark ederek okumanız gerekiyor. Sadece okumadaki amacımız oradaki kelimeyi öğrenmek değil arkadaşlar. Cümlenin içindeki prep'i sorgulayın. Yani niye into diyor? Ya release var, salmak. Into diyor. Ha, release into atmosphere. Atmosferin içine saldığı için into diyor. Yani bu anlamda fark ederek okumanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunlar bir bütün. Bir taraftan gramer altyapımızı güçlendireceğiz. Bir taraftan yoğun okuma, farkında okuma şeklinde yoğun bir okuma yapacağız arkadaşlar. Okuma olarak mesela Tijen Hocam'ın hazırladığı okuma stratejileri programı. İçinde 30 tane parça var. Girişinde gramer anlatımları, kelime çalışması, true false, tense, paragraf testi var. Yoğun, sağlam bir çalışma. Yine benim hazırladığım detaylı okuma programı. İçinde 1100 tane true false sorusu var. Özellikle paragraflarda çıkarım sorunu yaşayanlar. Arkadaşlar sizin için birebir. Yine arkadaşlar hani çok yoğun okuma üzerinden kelime öğrenebileceğiniz kaynaklar bunlar. Bunları mutlaka edinelim arkadaşlar. Kitap hallerini değil, video hallerini edinelim. Çünkü bizim kitap hallerinde şöyle bir sıkıntımız var. Mesela kitabı alıyoruz. Elimize sözlüğü alıyoruz ya da işte ekrandan bir sözlük açıyoruz. Yani normalde saatlerce bir sayfayı okumaya çalışıyoruz. Hayır, biz orada okuyoruz, anlatıyoruz, analiz ediyoruz, parçalıyoruz. Okumanız çok iyi noktaya gelene kadar bu tarz destekler almanız size büyük fayda sağlar. Peki hocam kelime için WordUp birebir arkadaşlar. Yani size binlerce kelime öğretecek ama WordUp'ı tek başına düşünmeyin. WordUp artı detaylı okuma, WordUp artı okuma stratejileri. Yani kelime ve okuma konusunda çok sağlam, çok güçlü bir hale gelmeniz lazım. Yani biz burada her kelimeyi bilmemiz mümkün değil ama genel olarak metni anlayabilmemiz gerekiyor.
Bu anlamda mesela işte kelimede işte WordUp programının size şöyle ciddi bir destek sağlayacaktır. Mesela 5000, 6000, 7000 tane kelime öğretecek. Ama kelime nasıl türetiliyor? Kökü ne? Zıttı nedir? Yani bunları bilmek, mesela işte son sınavda perpetuate kelimesini perpetual'la ilişkilendirebilmeniz lazım. Kalıcı, devam eden, süren, perpetual. Perpetuate nedir? Sürmek, devam etmek, maintain fiiliyle eşleştirebilmemiz gerekiyor. Şimdi seri okuma şu. Ben tense'i, pasifi, modals'ı, sıfat isim cümleciklerini ve bunların sadeleştirmelerini çok iyi bir şekilde öğrendim. Seri bir şekilde okuyorum. Yani ben bir paragrafı 25 dakika ayıramam. Seri okumalıyım arkadaşlar ve bunu genel olarak da anlamam gerekiyor. Seri okumak için de bu altyapılarımızın sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sınava hazır olmaktan bahsettik. Strateji geliştirmeden bahsettik. Peki sınav öncesi son bir ay ne yapılabilir? Son hafta ne yapılabilir? Onlardan konuşalım. Şimdi arkadaşlar, sınava iyi bir şekilde hazırlandınız. İşte bağlacı biliyorsunuz, paragraf tamlama, Roma rakamları, cümle tamlama, bütün soru türlerinin nasıl çözüldüğünü öğrendiniz. Bunlarla ilgili bol miktarda test çözdünüz. Artık deneme sınavı çözme noktasına geldiniz. Değerli arkadaşlar, çözeceğiniz denemeler YDS seviyesinde ve üstünde olması gerekiyor. Yani bu anlamda bizim hazırladığımız iki tane deneme sınavı kitabımız var. Video çözümlü deneme sınavı 1, 2 diye Ankara Dil Akademisi'nin yine eyds.org üzerinde eyds formatında da çözebilirsiniz. Yine bizim özellikle sınavda sizi tuzağa düşürecek tarzda hazırladığımız tamamıyla özgün sorulardan oluşan soru çözüm kamplarımız var. 1, 2, 3, 4 diye 4 tane özgün soru kampımız ve soru çözüm kampımız var. Kitapları gelecek, çözeceğiz, çözüm izleyeceğiz, çözeceğiz, çözüm izleyeceğiz. Her sınavdan önce yapıyoruz. EYDS'lere girerken kesinlikle size ciddi bir destek sağlayacaktır. Var olan puanların üzerine 10-15 puan koyacaktır. Kelime çalışmasına geldiğimizde zaten süreç boyunca sürekli kelime ve okuma çalışmalarını birlikte yürüttük arkadaşlar. Son aşamaya geldiğimizde son 2 gün ya da son bir gün yapılan kelime, yoğun bir kelime çalışması ertesi gün için çok ciddi bir destek sağlıyor. Bu anlamda size ciddi bir destek sağlayacaktır. Şimdi gruplarla ilgili genel olarak konuşmak istiyorum. Mesela temel seviyede arkadaşlar var. Sıfırdan emzarla başladığımız arkadaşlar var. Tabii 23 Ekim sınavıyla sınavı güzel geçenler de var ama morali, motivasyonu düşmüş olan arkadaşlar da var. Değerli arkadaşlar, bence yeteri kadar dinlendiniz. Artık kendinizi toparlıyorsunuz ve çalışmalarınıza başlıyorsunuz. Burada kelime ve okuma çalışmalarını mutlaka soru çözüm stratejileri, teknikleriyle birleştiriyoruz.
Konu anlatımlarında eksik noktalarınız ne? Onları tespit ediyorsunuz. O konu anlatımlarının üzerinden geçip çalışmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ama okuma ve kelime kısmını kesinlikle ihmal etmeyelim. Yani bu detaylı okuma artı WordUp olur, okuma stratejileri artı WordUp olur. Kendiniz okuma yapabilirsiniz ama mutlaka farkında okuma şeklinde olması gerekiyor bunun. İleri seviye ya da orta seviye dediğimiz arkadaşlar, yani 40 ile 60 bandında olan arkadaşlar, yani hedeflerimiz 70-80 olan arkadaşlar, şunu fark etmiş olmalısınız. Yani sınavda belirli sorulara takılıp kaldınız ve o moralinizi, motivasyonunuzu düşürdü. Yapabileceğiniz soruları da yapamadınız. Mesela şimdi sorular yayınlandı. Girdiniz sisteme, ÖSYM'nin aday işlemleri kısmına bakıyorsunuz. Ya ben bu soruyu nasıl yanlış yapmışım diyorsun. Niye? Çünkü biz o sınavın kötü 14 tane sorusunda takılıp kaldık. Ve bizim tekniği görmemizi hep engelledi. O zaman bizim hep söylediğimiz bir şey var. Önce teknik. Yani soruları hep önce teknik olarak yaklaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi muhtemelen haftaya sınavın açıklanacağını düşünüyorum sonuçlarının. Sınavın sonuçlarının açıklanması ile birlikte Ankara Dil Akademisi'nin bir sınav analiz sistemi var. Her bir soru için her seçeneği tek tek işaretleyenler, mesela Adana'yı işaretlediniz, diyorum ki kelime eksiğiniz var. Bursa'yı işaretlediniz, teknik yaklaşımlara hakim değilsiniz. Ceyhan'ı işaretlediniz, şu konuya hakim değilsiniz. Denizli'yi işaretlediniz, gramerde eksikleriniz var. Her seçenekte hangi seçeneği işaretlediyseniz sıkıntınız nedir, eksiğiniz nedir? Bunları detaylı bir şekilde biz anlatıyoruz arkadaşlar. Mutlaka sınav sonuçları açıklandığında aday işlemleri sayfasına gidip yaptığınız doğruların, yanlışların görüntülerini alın. Özellikle yanlışların görüntülerini alın. Cevap kağıdı görüntülemeye gidiyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Orada yanlış yaptığınız soruların yanında eksi var. Tıklıyorsunuz soruya, hangi seçeneğe gittiğinizi görüyoruz. Bakın hangi soruda yanlış yaptığınızdan ziyade hangi seçeneğe gittiğiniz bizim için önemli. Yani o süre 10 gün biliyorsunuz, 10 gün sonra cevap kağıdı görüntüleme sistemi kapanıyor. Daha sonrasında şöyle dönüş yapıyorsunuz. Hocam ben sınava girdim, 60 aldım. Hangi sorularda yanlış yaptın? Eksiğin ne? Bilmiyoruz. Niye? Çünkü cevap kağıdı görüntüleme sistemine girip cevaplarınızın görüntülerini almamışsınız. Mutlaka bu görüntüleri alın arkadaşlar. Bizim sınav analiz sistemine bunu girin. Bizim öğrencimiz olsanız da olmasanız da orada tek her bir soru için analiz videolarını izleyebilir. Eksiklerinizi doğru tespit edip bundan sonraki süreci yürütebilirsiniz. Şimdi en üst pro grup öğrencilerine gelelim. En üst seviyedeki öğrencilerimiz sınav analizi olmazsa olmazınız. Yani kesinlikle sınav analizinizi yapın. Cevap kağıdı görüntüleme açıldıktan sonra arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, sizin bir tık daha farklı şeyler yapmanız lazım. Yani zaten 80 puanınız var, 90 üstü arıyorsunuz. 85'iniz var, 95 üstü arıyorsunuz.
Değerli arkadaşlar, siz okuma yaparken artık şu adımı atmalısınız. Okuma yaparken mesela siz New Scientist'ten bir makale okuyorsunuz. Oradaki bir makalenin iki paragrafını alın ve bunu cloze test'e çevirin. Kendiniz cloze test'e çevirin. Seçenekler yazın. Kendiniz tuzağa düşüreceğiniz tarzda sorular hazırlayın. Yani siz soru hazırladığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer ÖSYM'nin size hazırlayacağı tuzağa kendiniz kendinizi hazırlayıp o tuzağa düşmemeyi öğreniyorsunuz. Bunu özellikle yapmanız lazım. Yani okuma miktarınızı bir kere ciddi bir şekilde arttırmanız gerekiyor. Paragraflarda, bu en iyi başlık sorularında, pasaj ne ile ilgili sorularında, çıkarımlarla ilgili sorularda sıkıntı yaşıyorsanız ya mutlaka işte okuma stratejileri, detaylı okuma gibi okuma programlarını tamamlayın. Word Up kelime programıyla kelime açığınızı ortadan kaldırın. Hiçbir kelime açığınız olmaması lazım arkadaşlar. Ve olmazsa olmazımız sistemde, Ankara Dil Akademisi'nin sistemi içerisinde ve eyds.org üzerinde toplam 28 tane ya da 29 tane YDS denemesi var. Tek tek bu denemeleri çözüp çözümlerini izlemelisiniz. Sadece yanlışlarınızı izlemeyin. Sonra soru çözüm kampı 1, 2, 3, 4 bu soru çözüm kamplarının hepsine hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları alalım, bunları çözelim, video çözümlerini izleyelim. Teknik yaklaşımlarımız çok sağlam bir şekilde oturmuş olması gerekiyor. Yani biz şöyle yapmalıyız. Ya bir kere yarım saat arttırıyor noktasına gelmemiz lazım. Yani biz 90 üstünü hedefliyorsak, 95 üstünü hedefliyorsak bir kere yarım saat süre arttırabiliyor olmamız lazım. Peki bunun için ne gerekiyor? Ya arkadaşlar bir kere sınavın ilk 40 sorusunu çekmeniz lazım. Nereye çekmemiz lazım? İşte bir saat diyoruz ya, işte 50 dakikalara, 45 dakikalara çekmemiz lazım. Arka kısımdan 5 dakika, 10 dakika kısmamız gerekiyor. Niye? Paragrafa sağlam bir zaman kalsın. Mesela baktığımızda son sınavda mesela ben mesela ormanlarla ilgili bir paragraf vardı mesela. Metin olarak bir kere çok ağır bir metin. Yani okuyorsunuz, bayağı uzun, karmaşık. Bizim bir kere bu tarz metinlere hazır olmamız lazım. Yani bu tarz ağır metinler okumamız gerekiyor. Mesela alfabelerle ilgili paragrafa bakıyorum. Mesela bizim vowel, consonant gibi kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Yani çünkü biz o kelimeyi bilmeyince soruyu çözemiyoruz arkadaşlar. Sağlam çıkarımlar yapabilmemiz lazım. Bu sağlam çıkarımlar yapmak da özellikle detaylı okuma kitabında 1100 tane true false sorusu var. O size ciddi bir destek sağlayacaktır. Mesela yine böyle çok sık yaptığımız hatalardan birisi soru kökündeki bu notları kaçırıyoruz. Yani hangisi pasajda bahsedilmemiştir? Hangi çıkarım yapılmamıştır? Bunlarla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Mesela şeye bakıyorum, o obsession paragrafına bakıyorum. İşte go hand in hand diye bir ifade var. Bu ifadeyi bilmeniz lazım. Yani mesela perpetual gibi kelimeyi sizin çok net bilmeniz gerekiyor. Buradan da şeye gitmeniz lazım. İşte maintain fiiline gitmemiz gerekiyor. İşte mesela şeyle ilgili, bu ilaçlarla ilgili paragrafta işte ilaçlar, hastalıkların iyileştirmesi, nihai etkisi ne olur? Ekonomik büyüme, bu tarz çıkarımları bizim yapabiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela restatement sorularında Ya bir kere bu çıkarımları tersine çevirme, if'i unless'i, unless'i if'e çevirme, işte comparatives'leri dönüştürebilme, bunlara çok iyi hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle notlarıma bakayım, ekstra bahsetmediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şimdi şöyle özetleyelim arkadaşlar. Ekim sınavıyla ilgili morali bozulan, motivasyonu düşen, bırakıyorum ya çalışmayı diyen arkadaşlar yapmayın. Bu yolda bir kazaydı. Kötü hazırlanmış bir sınavdı. Bakın zor demiyorum. Kötü hazırlanmış bir sınavdı. Kendimizi toparlayacağız. Çalışmaya devam edeceğiz. Okuma ve kelime çalışmalarımızı sürekli sabit bir şekilde devam ettireceğiz. Teknik yaklaşımlara çok iyi hakim olacağız. Bol miktarda test, deneme çözeceğiz arkadaşlar. Temel seviye arkadaşlar 21 Kasım'da başlayacağız. 23 Kasım'da orta ileri seviyedeki öğrenciler için başlayacağız. Ve Aralık'ın 12'si yanlış hatırlamıyorsam da Pro grubun canlı derslerine başlayacağız. Aynı zamanda kayıttan da takip edebiliyorsunuz bu dersleri arkadaşlar. Sınav analizi, Ankara Dil Akademisi'nin sınav analizine girip analizlerinizi yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız sorular olursa, kafanıza takılan bir şeyler olursa, danışmak istediğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler olursa ankaradil.com web sitemiz, buradaki iletişim numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sizi bize bir şekilde ulaştırırlar. Sizin numaranızı bize gönderirler ya da benim numaramı, Tijen Hocam'ın numarasını size ulaştırırlar. Bir şekilde görüşme imkanımız olur. Aynı şekilde arkadaşlar Telegram üzerinden, Twitter, Facebook, Instagram üzerinden de takıldığınız şeyleri bizlere sorabilirsiniz. Kasım sınavı var. 12 Kasım'da bir elektronik YDS var. Yanlış söylemiyorum değil mi? 12 Kasım mı? Evet, 12 Kasım'da bir sınavımız var arkadaşlar. Sınava gireceğim ben. Sınavdan sonra değerlendirmelerimi paylaşacağım sizinle. Sınava 10 günlük bir süre var. Hani bu 10 günlük süre için en son yaptığımız soru çözüm kampına katılmadıysanız bu soru çözüm kampına katılabilirsiniz. Aralık elektronik YDS için ise Kasım sınavından sonra iletişime geçebiliriz. Ama Aralık sınavı için özellikle okumaya yönelik işte true, işte detaylı okuma artı soru çözüm kampı, detaylı okuma artı deneme sınavı artı soru çözüm kampı şeklinde programlara dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Moralimizi bozmuyoruz, kendimizi toparlıyoruz ve bugünden itibaren tekrar çalışmalara hız veriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.